Herkese merhaba. Bugün size tesbih çiçeğimi anlatmak istiyorum. Bakımı ile ilgili, sulanması ile ilgili, toprağı ile ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Öncelikle ben bu tesbih çiçeğimi aldığımda yaz ayındaydık. Şu an kış ayındayız. Ve hiçbir şekilde saksılarından taşan dalları yoktu. Sadece saksının şu içerisini dolduracak kadar vardı. Bu şekilde dallarımız yoktu aldığımda. Ve ben önceki evimde kuzey cephede oturuyordum. Bakımı biraz oldukça, yani biraz değil baya baya çok zordu. Çünkü bunların güneşe ihtiyaçları var. Güneş görmediği için de hiçbir şekilde büyütemedim. Şu anki evimde güneş alan bir konumda duruyor. Taşınma esnasında biraz kış ayında olduğumuz için e, direkt güneşe koyamadım. Çünkü dışarısı soğuk. Don olmasından da korktum. O yüzden bir odanın içerisine koymuştum. Birkaç gün sonra bunları kontrol ettiğimde, yani bütün çiçeklerimi kontrol ettiğimde çok kötü bir vaziyettelerdi. Yani mesela şuranın sık olmayışından zaten anlaşılır. Yani bundan daha da kötü durumdalardı ve hiçbir şekilde taşmıyordu. Ben bunu e, güneş alan, evimde güneş alan bir yere koydum. Şu an mutfağım. Mutfağımda kalorifer çalışmıyor fakat e, güneş batana kadar mutfağım güneş alıyor. O yüzden güneş aldıkça bu şekilde dallarını uzattı ve o kadar güzel oldu ki tane tane. Buna bakmaya doyamıyorum resmen. Sulanmasına gelecek olursak yazın çok su istiyor. Yani iki güne üç güne bir sulayabilirsiniz. Ee, kışın normalde sukulentler, kaktüsler fazla sulanmaz ama bu tesbih çiçeği e, nedense kışın da çok fazla su istiyor. Çünkü daha ben bunu yeni sulamıştım. Ve şu anda hani şuraları tekrardan yumuşamış. Ya bu kök çürümesi falan değil yumuşaması. Gerçekten suyu çok seviyor. Yani suyu seviyor diye de her gün sulamak zorunda değiliz tabii ki de. Haftada iki defa sulasak kışın yeterli. Yazın ise iki günde veya üç günde bir sularsak daha iyi olur. Belki yazın çok sıcaklara göre de her günde sulayabiliriz. Onun haricinde toprağı ise normal sukulent ve kaktüs toprağı. Bir de tesbihin, tesbih çiçeğinizin çok çabuk bir şekilde olmasını istiyorsanız dar ağzı böyle dar e, saksılara dikmenizi öneririm. Geniş bir saksılarda olsa mesela şu saksılar gibi biraz daha zor e, olurdu. Bu şekilde olmayabilirdi. Çünkü bunların yani sarkmasını istiyoruz. Görüntüsü bu şekilde daha güzel oluyor. Büyük saksılarda olsa devamlı çevresine dönüp duracak. Şöyle şöyle diyelim. Yani çok da hoş olmayabilir. Tabii isteğinize bağlı. Ben bu şekilde sarkmasını istiyorum. Ben bunu bir dalından anneme de götürmüştüm ama e, sanırım annemdeki tutmadı, olmadı.
Yani şu halindeyken götürmüştüm daha çok şöyle. Ama olmadı ondaki. Ve bendeki gerçekten şükür ki çok güzel dallarını sarkıtıyor. Ve güneş almaya başladıktan sonraki hali de şu şekilde mesela sık sık. Güneş almıyorsa çok aşırı seyrek oluyor. Gerçekten görüntüsü hoş değil. Bu tesbih çiçeğini gerçekten çok seviyorum. Her gün her gün gelip bakıyorum. Mutfakta olduğu için zaten devamlı mutfakta oluyorum ben de malum. Devamlı gözüm buna gidiyor. İş yaparken gidip bir izliyorum. Sanki devamlı hareket ediyormuş gibi gözümü alamıyorum bundan. Öyle yani. Kısaca bahsetmek gerekirse tekrardan güneş ışığını çok seviyor. Kışın haftada iki defa su verebilirsiniz. Çok abartı olmadığı sürece. Çünkü yani iki defa sulayıp tamamen e, suyla dolmasını, suyla dolmasına gerek yok. Yani bu kış ayı için geçerli. Çok az verseniz bile bu onlara yetiyor. Kışın zaten fazla sulanmaması gerekiyor normalinde ama bu suyu çok seviyor. Toprağı sukulent ve kaktüs toprağı normal. O şekilde. Çok minnoş, çok tatlı bir tesbih çiçeği. Anlatmak istediklerim bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.